Merhaba, ben Mehtap Kamalak. Sokaklarda yürüyen sadece adımlar değil, hikayeler geçiyor yanımızdan. Bir annenin bakışı, bir çocuğun sessizliği, bir kadının suskunluğu. Bazen bir mahkeme salonunda değil, bir apartman boşluğunda yaşanıyor en büyük adaletsizlikler. Ve çoğu zaman duyulmuyor, görülmüyor, konuşulmuyor. İşte biz bu sessizlikleri bozmak için yola çıktık. Adına Sokak Arası dedik. Çünkü sokak arasında konuşulan her şey toplumun gerçeğidir. Kadınlar, adalet arayanlar, evliliğin yükünü omuzlayanlar, çocukları için susanlar, ben kendi isteğimle geldim demek zorunda kalanlar. Hepsinin bir hikayesi var ve biz o hikayeleri yalnız bırakmak istemiyoruz. Bu bir proje değil sadece. Bu bir sesleniş, bu bir vicdan hareketi. Her hafta bir yazı, bir video, bir cümleyle sizinle birlikte olacağız. Kimi zaman bir anneye, kimi zaman bir gence, kimi zaman da bir yargı kararına dokunacağız. Ama hep birlikte konuşacağız. Çünkü sustuğumuz yerde adalet büyümez. İçimize attığımız şeyler toplumu çürütür. Sokak Arası. Artık sadece sokakta değil, artık YouTube'da, Instagram'da, her yerde.